Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün e, onu kasıyor lan oyun. Bugün Red Ball dört oynayacağız. Ama başlayalım. on ikide kalmıştık en son. Hoppala atladık. on ikiyi de yapmaya çalışalım. Bugün boss'u bitirmeye çalışacağız. Hayır gitti ya. O zaman şöyle yapalım. Hoppala. Aldık zaten. Böyle alamıyorsak şöyle yapalım o zaman. Git. Tamam, iyiyiz. Şöyle atla, tamam. Şu taraf hatırlıyorum sanki. Eh tamam, hatırlamıyordum lan bu. Aa. Hoppala, bitirdik. Uf, ne yaptım lan adama? O neydi? Arkadaşlar burada reklamı durdurmayacağım. Çünkü bu reklam yani böyle uzun bir reklam değil. Uzun olmasaydı zaten. Öyle, bunu bir öldürek. Şu taraftan. Hayır gitmesem bu tarafa. Hoppala şöyle mesela zıpladık. Tamam, şu taraftan şu. Bak bu gidecek, ben de o tarafa gideceğim. Anladım ben. Şöyle gitsen. Tamam, yaptık. Bu şimdi bu gelsin, gel. Gel lan buraya. Niye gelmiyordu? Hoppala şöyle. Tamam. Bunu da biliyor zaten. Hoppala. Hoppala. Tamam, atlayacağız bunları. Yaptık. Hey, abi burayı hatırlıyorum. Abi olmadı ki. Olmadı ki. Zordur bu taraf arkadaşlar. Şöyle duruyorsun duruyorsun. İkinci sefer yaparız. Hoppala. Yes, yaptık. Normalde burası zor arkadaşlar. Dur dur dur. Gitme gitme gitme. Tamam. Şöyle yapa zıpla zıpla. Tamam, son anda son anda zıpladık. Lan gitmeyeyim. Lan hadi git ya. Bunu bir öldürek, ben istemiyorum sana. Ah, ben niye bunu öldürüyorum lan mal gibi? Buradan geleceğim. Leber. Yendik. Arkadaşlar bir de yirmi dört abone olmuşuz. Herkesten çok teşekkür ederim. Ace videosunda bir sürü like atmışsınız. yüz yedi, yüz beşti neydi? O kadar like atmışsınız. Teşekkürler herkesten. Bu videoda elli like istiyorum. İnşallah atarlar. Siz, siz atın arkadaşlar. İstediğiniz like atın. Boştayız.
Lan ananı. Ya abi. Lan öldük bile anasını satayım. Hı, tamam. Geldi şu taraftan. İki taraftan gelecekler, o yüzden şu. Şimdi benim taktiğim var, o yüzden şu. Şöyle şöyle yaptık. Hoppala. Ucundan atladık. Bir daha gelsinler. Şimdi bunlar çarpıştı ya. Şöyle. Yapıyorsun sonra şöyle. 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 Sonra böyle. Ha ben bunu biliyorum. Gel. Hoppala. Ölmeyelim. Ya nasıl öldüm? Yeniden başlayacağız. Allah belanı versin senin. Gel buraya. Hop şöyle şöyle bir bak. Son bir can. Neden? Kazandık. Ormana gidiyor. Ormana gidiyor. Ormana gidiyor. Öldü. Oha yumurtalar. Orman dünyası. Şimdi dur lan. Hemen. Dur bir çıkak bu tarafta. Çıkmak istiyorum ben. Çıkak. Tamam şimdi biz, bizim yoldaşımız var mı? Oo. Bu açılmış, bunu giyek. Tamam hadi başla. Yani oğlum kamera açacak buradan. Heh. Tamam abi başladık. Şöyle YouTube. Allah belanı versin. Hop bastır. Önden. Öl geber. Hoppala. Şöyle hadi atladık tamam. Bitti. Bir maç bitti. Şöyle şu reklam küçücük olduğu için hemen çıkıyoruz zaten. Allah'tan bana böyle reklamlar geliyor. Millet gibi yirmi otuz saniyelik gelmiyor.
Ölüyorduk lan. Oh. Nice. Baba. Nice. Nice. Bak şöyle yapacağım. Bir de nice. Nice. Şöyle yapıyorsun. Şöyle yapıyorsun. Tak. Şöyle gel gel gel. Hoppala alıyorsun bunu. Şöyle Q yapıyorsun. Burada bir sürü hiç kimse yok. O yüzden şuraya açıyorsun. Oradan şöyle yapıyorsun. Sonra böyle yapıyorsun. Sonra bitiyor. Sonra böyle küçük böyle hoppala. Şöyle şunu hoppala çıktık son anda. Şöyle şunları alsam iyi olur. Şimdi geldiği buraya da hemen hemen şey yapıyorum. Hadi git git. Hayır gittik. Biz gittik ha. Hayır gitmedik. Yes be. Gitmedik. Hoppala şöyle mesela. Tak. Tak. Hadi hadi çık ya hadi. Tamam. Şöyle mesela, şöyle mesela, şöyle mesela. Tamam şimdi ninjalarla yapacağız. Şöyle gel buraya. Şöyle. Şöyle yaptık. Şunu alak gidelim şimdi. Atladım şu tarafa. Şöyle yaptım. Düşmedik. Allah'tan ölmeyeceğiz. Söylemesine. Canımız kaç? Canımıza bakalım. Daha var ama öyle de biliriz. O yüzden şöyle yok yapıyoruz ve atladık mı? Evet. Ve gidiyoruz. Tamam. İyiyiz. Şöyle gel. Açıldı. Hoppala. Şöylemesine. Hayır. <gasps> Ne yaptım lan ben? Uf, ne oldu lan? Gel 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 gel. Şimdi böyle hop hızlı gelirse ben ölürüm, o yüzden öyle yapacağım. Sonra böyle git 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 git. Aa, son anda. Şimdi bunu öl gebert sen. Hmm, atladık. Hoppala, o taraftan atlasaydı çok iyi olurdu. Durun bekleyin, daha güzel bir şey yapacağım. İşte hoppala. Hadi gitmiyor. Hoppala. Böyle yapıyoruz. Tamam. Bitti. Şu taraf da bitti. Şöyle mesela reklama hemen geçelim çünkü yani çok kötü bir şey değil. Zaten şimdi okula gideceğim. Neden söyleyeyim arkadaşlar, ben normal normalde ben altı beşe gidiyorum. altıya da gideceğim, yaz bitsin. Yaza daha geldik mi ya? Yaza gelmedik daha. Ama son iki gün kaldı yani yaza gelmemize.
Galiba son iki gün kalmıştı, hatırlamıyorum. Şunu al. Böyle çıkak. Abi. Zaten ben arkadaşlar bir tane benim okulum böyle çok değişik ha, sizin gibi değil, siz daha şanslısınız benden. Benim okulum şey arkadaşlar. Ben gidiyorum ama saat dörtte geliyorum. Şimdi bu öğlen arasıdır. Saat yedide gidiyorum o şeye, okula. Saat dörtte de geliyorum. Şimdi on, on ikide biz çıkıyoruz okuldan. Saat bir buçukta geliyor şimdi bu şeye. Şimdi şu an saat kaç abi? Saat on üç abi. Yani şimdi son on dakika sonra gidiyorum ha. Videoyu atamam yani. Videoyu atamayacağım, o yüzden suç oldu. E biz bunu nasıl alacağız? Bunu bakalım. Baştan başlayacağız. Maalesef. Gel buraya. Yani ölüyordu ya. Eşek. Biz de zıplıyor lan. Şöyle bu taraftan atlasak iyi olurdu. Şöyle çıkılıp atla. Zaten bunu yapıyorum. Bu parkuru yapsam. Ya. Abi bu parkuru yapıyorum. Gidiyorum. Yemin ederim. on bir dakika oldu olacak. Hadi yapak ya. iki saat yapamadık. Lan anasının ben. Heh, oh be, aldık sonunda. Tövbe tövbe. Hoppala, şunları alıyoruz. Şu taraftan şu. Aldık sonunda. Şu taraftan şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Düşmedik. Şöyle, şöyle ve şöyle ve şöyle ve şöyle ve şöyle. Yendik. Arkadaşlar. Şöyle şu taraftan çıkalım. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle bu taraftan. Like atmayı, abone olmayı, yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.